Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkanda birkaç tane hediye var. Şu an ne olduklarını hatırlamıyorum da. İşte bunlar falan varmış. Bugün bütün hesaplarımdan bunları açacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden buradan 5 tane star hediyesini açmakla başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Bu videoda kesme kırpma gibi hiçbir şey olmayacak. Öylesine YouTube'a atacağım. Hiç editlemeye falan uğraşmayacağım. Gizemli yazdı bu arada. Hiçbir şey çıkmadı. Bir daha gizemli yazdı. Aksesuar çıktı. İyi, tamam. Şimdi şunu açalım bakalım. Bu star hediyesinden bakalım bize ne çıkacak. Evet. Gizemli yazdı. 500 Kenji'yi açtık bu arada. Çok güzel. Evet. Kenji'miz hayırlı uğurlu olsun. Haydi diyelim buradan. Ultra gizemli efsanevi açılıyormuş. Gizemli efsanevi. Neyse. Kaze'yi açacağız. Case mi artık Kaze mi bilmiyorum da. Uzun zaman oldu. <laughs> İşte. Bu çıktı. Kanlı şey bir şeydi ya. Tam okuyamadım. Neyse. Şunu açalım bakalım. Bu kutudan bize ne çıkacak? Bastık. 9 yazdı. Bu kutuyu önceden de açmıştım da bu kutuda full altın falan veriyordu. Hiç hoşuma gitmemişti bu kutu zaten. Oo, ilk açtığımda bir şey çıktı. Kostüm, evet. Kızıl çak kostümü çıktı, çok güzel. Evet, daha da bir şey çıkmayacak. Güzel. O zaman buradan efsanevi star hediyesini açmakla başlayalım. Bakalım buradan Otis'in kostümü çıktı galiba. Yoksa Otis mi çıktı? Yok. Kostümü çıkmış. Firavun Otis kostümü çıktı. Bu da emojileri falan işte. Neyse. <laughs> Domalmış Mortis. Kimden kopya çektiğimi anlamışsınızdır. 629 taşı da sen diye vermem. Siktirsin gitsin amına koyayım. O zaman başka bir hesaba geçelim. Geldik bir hesabına, bu hesaptan açacağız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden buradan star hediyemizi açmakla başlayalım. Destansı yazdı. Ender, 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 Ender'ini sikim senin. Buradan bir tane daha açacağız. Bakalım bundan ne çıkacak. Ender, Ender, Destansı, Ender, Ender'ini sikim senin orospu çocuğu. Neyse, buradan bu kutuyu açalım bakalım ne çıkacak.
Evet, ilk kutudan bir şey çıkmadı. İkinci kutudan bakalım ne çıkacak. İkinci kutudan bir şey çıkmadı. Hep aynı şeyler. Neyse, alışmışız diyelim buna. Bundan da bir şey çıkmadı. 5000 tane mücevherimiz var. Onu gördüm. Bakalım 5000 tane mücevherle ne alabileceğiz, ne alamayacağız. Zaman kısıtlı, vazgeçtim onunla koyayım. Ufak Yılmaz Pro hesabındayız. Neyse, bu hesaptan açacağız. Bas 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 bas. Ender. Süper Ender. Destansı. Hadi gizemli hatta olmadı. Ender. Neyse. Alışmışız. Çok kolay bir şekilde alışmışız zaten. Buradan 5 tane daha star hediyesini açalım. Ondan sonra da efsanevi patlatır mıyız? Yoksa efsaneviden önce oradaki zombi kutusunu mu açayım? Efsanevi aç gitsin ya, boşver. Evet, efsanevi aç gitsin. Evet. Efsaneviden bakalım ne çıkacak. Puslu hava. Çok iyi. Buradan o zaman bunu açalım. Zombi kutusu. Evet. Yeni ismi Mortis'le başlıyordu ama her neyse. Brown kostümü çıktı. Zombro kostümü çıktı. Hep aynı şeyler. Evet. Bir tane daha. Bundan bir şey çıkmadı. Çok iyi. O zaman bunları da toplayalım. Başka bir hesaba geçelim. Türkiye hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Hadi bakalım. Neredeydi amına koyayım? He, buradan 5 tane star hediyesini açacağız. Ondan sonra bir 5 star hediyesi daha. Ondan sonra bir efsane. Ondan sonra da zombi kutusunu açacağız ve bitecek. Tabi bu hesap için bitecek. Daha bir ton hesabımız var. Beni sıklıkla takip edenler ne kadar hesabım olduğumu az çok tahmin ediyorlardır. Onlar da tahminle dursun. Evet. Tahminlerinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Tamam, neyse. Ya elim yanlışlıkla rozete çarpıp duruyor, ben kutu açacağım. Efsaneviye basacaktım ya. Neyse. Hop, bunu da açalım. 9 yazdı, bakalım 9'dan bize bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Çok iyi. Efsanevi star hediyesini açalım. Dışarıdan kamyon geçti amına. Neyse. Pearl çıktı. Evet, kostüm çıkmamış. Pearl çıkmış. İlk defa yanıltmadı oyun beni. Evet, domalmış Mortis simgesini de aldık. Neyse, başka bir hesaba geçelim. Hacker 3 hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Bakalım bu hesaptan bize ne çıkacak? Güzel bir şey çıkacak diyorsanız like atın. Çıkmayacak diyorsanız aşağıya çıkmayacak mana koyun yazın. Evet, hala bekliyorum. Ne çıkacak acaba? Ya bu araba geçme ya.
Saat 9 olmuş, burada video çekmeye çalışıyorum. Arabalar gelip geçiyor ya. Buradan bir star hediyesini daha açalım, konuşamadım. Evet, destansı yazdı. Bakalım destansdan bir şey çıkmadı. Bir tane daha destansı yazdı. Çıkmadı. Ender. Bakalım Ender'den de bir şey çıkmadı. Süper Ender. Süper Ender'den de çıkmadı. Bir daha Ender. Ender'den de çıkmadı. Buradan efsanevi star hediyesini açalım. Bakalım efsanevi star hediyesinden bize bir şey çıktı. Bibi. Bibi çıktı. Kostüm. Değil mi? Kostüm. Evet. Bekçi Bibi kostümü çıktı. Çok güzel. Buradan o zaman ölü kutuyu açalım. Ölü, ölü kutuymuş. Zombi kutusu değilmiş. Neyse. Buradan kim benim aklıma bu kutuyu ölü kutu olarak aklıma yazdıysa onun ben buradan götünü sikeyim. Neyse. Buradan 3 tanesini birden alabiliyor muyuz? Uğraştırma beni. Ananı sik. Bu sefer niye böyle orospu çocukluğu yaptı anlamadım. Neyse. Yılmaz TR hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Hadi bakalım ne çıkacak acaba bu hesabımıza. Like atın, abone olun. Size de istediğiniz karakter çıksın. Uzun zaman oldu. Bakın uzun zaman oldu Brawl Stars oynamayalı. Vallahi billahi. Bakın. Çekmeyecektim normalde. YouTube'da karşıma çıktı. Keşfette karşıma çıktı. Elemanlar Brawl Stars oynuyor işte. Ücretsiz bir şey açıyorlar. Bir baktım yeni güncelleme gelmiş. Yükleyeyim dedim işte, ben de oynuyorum. Karşıma bunlar çıktı, açıyorum işte, her neyse. Efsanevi star hediyesini açalım bakalım ne çıkacak. Bastım ve Bull'un yıldız gücü çıktı. Çok güzel. En sevdiğim yıldız güçlerinden bir tanesi Bull'un yıldız gücü tabii ki de. Evet. Ölü kutulardan fazla bir şey çıkmıyor. İlla altın mücevher, o kadar. Fazla bir şey yok. Evet. Grom çıktı. Harbiden Grom çıktı. Ben kostümü çıktı, kostümü falan çıktı zannettim de yok. 100 tane de kredi verdi burada bize. Geldik Türk Yusuf hesabını bu hesaptan açacağız. Hadi bakalım ne çıkacak. Buradan ilk 5 TR'liğimizi açalım. Bu hesaptaki ilk TR'liğimizi açalım. Destansı yazdı. Ender. Süper Ender. Ender. Destansı. Bu son muydu? Son. Evet. Buradaki star hediyesini açalım bakalım buradan ne çıkacak. Ender. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Ender, Süper Ender diye gidiyoruz da anasını adını bir sikeceğim ben bunun. Neyse. Buradan efsanevi star hediyesini açalım bakalım ne çıkacak.
Evet, güzel. Buradan ölü kutuyu açalım. Bakalım ölü kutudan bize ne çıkacak? 9 yazdı. Oo, 6'da bir daha parladı. Bir şey çıkacak. Ya Dynamike'ın küflü Mike mıydı? Neydi bu ya? Neyse, çürüyen Mike. Küflü Mike. Aynı şey amına. Neyse. Bakalım buradan bize ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. O zaman bunları da açalım, başka bir hesaba geçelim. Bot 2 hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Hadi bakalım. Bu hesap ballı bir hesap. Bu hesap bayağı ballı bir hesap. O yüzden bu hesabın bayağı bir şey çıkacağından eminim. Bir şey çıkacak diyorsanız like atın, çıkmayacak diyorsanız da dislike atın ya da aşağıya bir şey yazın işte, her neyse. Buradan bu hesaptaki ikinci 5 tane star hediyesini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Süper Ender, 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 Süper Ender. Buradan ölü kutuyu açalım bakalım. Bu sefer ilk başta ölü kutuyu açacağım. Ondan sonra şeyi açacağım. Evet, bir şey çıkmadı. 12 yazdı. 4'te parladı. Leon'un kurt adam Leon değil mi? Ananı sikeyim, ben bu kurt adam Leon'u çok seviyordum ya. Önceden bunun mavisi vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama önceden mavisi vardı. Demiştim ben, bu hesap ballı bir hesap. Kurt adam Leon kostümünü hatırlıyorsanız siz var ya oldsunuz amına koyayım, oldsunuz. Eskisiniz. Çünkü bu kostüm gelmeden önce bunun mavi bir kostümü vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Orijinal kurt adam Leon kostümü vardı. Yani bunun beyazı değildi. Maviydi amına koyayım. Bu maviydi amına koyayım. Bu değildi. 100 Star Drop hesabındayız. Neyse, bu hesaptan açacağız bakalım. 5 tane star hediyesinden bize ne çıkacak konuşamadım. Neyse. Ender. Gizemli. Destansı. Güzel. Destansı Rosa çıktı. Hiç çıkmamasından iyidir. Buradan ikinci 5 tane star hediyesini açalım bakalım. Buradan bize ne çıkacak? Bu arada bu bizim son hesabımız. Şunu da söylemeden geçemeyecektim, evet. Ender. Ender. Süper Ender. Bu kadar. Buradan efsanevi star hediyesini açalım bakalım. Bu şeyden bize ne çıkacak? Nita'nın kostümü çıktı. Evet, hem de Jel Nita. Neyse, Jel Nita'yı da severiz. Bundan kaç yıl önce enayi gibi gitmiştim. Bilmem ne kadar yatırmıştım bilmiyorum da elmas vermiştim ben bu kostüme. Tam hatırlamıyorum kaç elmas verdiğimi. Bu arada Max'i açacağız. İnşallah burada da kredi çıkar da o krediyle Max'i alırız ya. Ya emojisi, simgesi falan çıkacak. Ne anladım ben bu işten? Ha, emoji.
Kredi bile çıkmadı, anasını sikim ya. Elmas fiyatları zamlandı mı, bana mı öyle geldi? Galiba zamlanmış olması lazım. Neyse. Hiç kusura bakma Max, ben bu 110 taşı biriktiriyorum. Sana harcamam orospu çocuğu. Buradan da seviye atlamış olduk. Çok güzel. Evet. İkinci kayıt seviyesine ulaştık diyor. Teşekkür ederim. Evet. Asıl senin bana teşekkür etmen lazım la orospu çocuğu. Senin oyununu oynuyoruz. Bizim sana, senin bize teşekkür etmen lazım. Biz sana ediyoruz orospu çocuğu. Neyse evet arkadaşlar, şeye baktım da etkinlik kısmına baktım da etkinlik kısmında hesaplaşma yok diye biliyorsunuz. Hesaplaşma olduğu zaman videosunu çekiyorum ama elmas kapmacayı falan hiç sevmiyorum. Knockout alsın hiçbir şey sevmiyorum. Ya çift hesaplaşma ya da normal hesaplaşma, tek hesaplaşma, üçlü hesaplaşma falan onlar olursa videosunu çekiyorum. Siz de biliyorsunuz zaten. Neyse. Onlar olmadığı için çekmeyeceğim. Hoşçakalın. Bay bay. Çekmeyeceğim diyorum. Yanlış anlamayın. Sikerim belanızı.